Tahtayı okuyabilen var mı?
Gayet güzel okunuyor işte. Okuyamıyor musun?
Hepsini değil.
E göz doktoruna gözük o zaman. Biz okuyabiliyoruz.
Evet Kaan, iyi göremiyorsan sahiden de göz doktoruna görün.
Kitaplarımızın ilk sayfasında İstiklal Marşı yazıyor. Defterini oradan geçirirsin.
Hmm, doğru ya, iyi akıl ettin.
Hadi bizi konuşturma. Öğretmen görecek şimdi. Senin yüzünden biz azar işiteceğiz.
Tamam, kızma, susuyorum.
Ya amma da gerginsin.
Öyleyim bugün. Sen de üstüme gelme.
Ya sana yardım etmeye çalışıyorum.
Yardıma ihtiyacım yok. Sadece karar vermeye çalışıyorum. Kaan'a nasıl söyleyeceğim?
Bence direkt söyle. İnanmazsa da sihir yap, ispatla. Ya ama annen kızmasın sonra.
Birimizin cesaretini toplayıp bunu söylemesi lazım. Tamam, bu teneffüs söyleyeceğim.
Çıkabilirsiniz çocuklar. Derse döndüğümüzde İstiklal Marşı'nın tamamını hep birlikte yüksek sesle okuyacağız.
Ta ta ta, ben de çıkayım mı? Yalnız konuşmak ister misin?
Yok, sen de kal. Eğer inanmazsa sen de bana destek çıkarsın.
Tamam.
Kantine geliyor musunuz?
Sınıfta kalacağız Kaan. Sen, ben, Buket konuşmamız lazım.
Öyle mi? Tamam.
Yalnız ilk önce sınıfın boşalmasını bekleyelim. Neden ceket giydiniz ki? Hava çok güzel.
Öyle görünüyor ama birdenbire yağmur bastırdı.
Acaba bahçeye çıkmasak mı, sınıfta mı otursak?
Kalırlarsa onların yanında konuşacağım.
Yapma. Önce Kaan, sonra sınıf, sonra öğretmen.
Aman boş ver, zaten sınıf çok havası. Hadi çıkalım.
Çilek, siz sınıfta oturacaksanız camları biraz açın.
Tamam tamam, hadi bay bay.
Hadi boşaldı.
E hadi bakalım söyle.
Geç şuraya otur.
Rahatla biraz.
Yine bana kızacak mısın?
Hayır, sadece bir konuda konuşacağız. Rahatsın değil mi?
Rahatım.
Hadi Çilek, zaman geçiyor. Gene öteki teneffüse kalacak. Derste kararsız kalacaksın, vazgeçeceksin yine.
Tamam, söylüyorum.
Ne bu söylemesi bu kadar zor şey?
Ben periyim.
Ben de Brad Pitt'im.
Kaan, sen masallara inanır mısın?
Daha küçükken inanırdım.
Peki şimdi
Adı üstünde masal. Yani hayal ürünü hikayeler olarak bakıyorum. Yani gerçek değil, inanmıyorum.
hangilerine inanmıyorsun?
Mesela parmak kız. Yani o boyda bir kız olabilir mi? Ya da ne bileyim kurşun asker. Ona da inanmıyorum.
Cinderella.
Çok güzel bir masal ama gerçek olması imkansız.
Neden?
Yani peri geliyor da kül kedisine sihir yapıyor, sonra Cinderella oluyor filan. Ya olur mu öyle şey?
Ben seni şu an prense dönüştürebilirim ama.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Kaan, biraz şuraya geçer misin?
Bana ne yaptın? Bu da ne böyle?
Seni bir prens yaptım. Bak da gör.
Bu da neyin nesi?
Çilek peri Kaan, inanabiliyor musun? Kız arkadaşım bir peri. Tahmin ettiğimden daha kestirme anlattın.
Beğendin mi?
Dur, sakın yaklaşma. Söyleyeceğim, herkese söyleyeceğim.
Eyvah!
Ya Çilek Peri, ya beni duymuyor musunuz? Çilek Peri.
Arkadaşlar lütfen sakin olun.
Tabii ki de sakiniz.
Ha hay, hiç güleceğim yoktu. Periymiş peri.
Evet Peri, baksanıza okul formamı prens kıyafetine çevirdi.
Ne oluyor ya? Niye gülüşüyorsunuz burada?
Siz de mi perisiniz?
Ha?
Kaan ne diyorsun? Kız kardeşiniz peri, o zaman siz de perisiniz.
Kaan, sen niye bu kadar korkmuş görünüyorsun?
İşler fena halde karışıyor Çilek.
En iyisi zamanı geriye alayım, olan biteni unutalım.
Öğretmenim, öğretmenim gene sihir yapacak.
Ne oluyor Kaan? Ne diyorsun sen?
Öğretmenim herhalde yine oyun oynuyorlar.
Oyun değil, gerçek, şaka da değil.
Elini çabuk tut Çilek.
Of of! Zaman geriye aksın!
Çıkabilirsiniz çocuklar. Derse döndüğümüzde İstiklal Marşı'nın tamamını hep birlikte yüksek sesle okuyacağız.